Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 17-24 Eylül haftası terazi burçlarını neler bekliyor? Bizler için niyetlendim, keyifli güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Önümüze çok güzel şeyler düşsün, çok güzel haberler alalım bu hafta her konuda. İyi, en azından içimizde dert ettiğimiz bir mevzu özellikle iş ve para konularıyla alakalı yoluna giriyor. Nasıl yoluna giriyor biliyor musunuz? İki basamak var önümüzde. Beyaz bir kağıt için. Bir konuşma, akabinde bir konuşma ya da bir mücadele hali ama burada hemen başladım ben bu arada iş ve para diye başlıyorum. Bir basamak da sizi böyle birisi alıyor. Sanki kaldırıyor pazartesi günü. Bir yere koyuyor. Burada bir yükselme durumu söz konusu. Kafanıza taktığınız bir mevzuda önünüz açılacak arkadaşlar. Fıskiye görselleri de var. Hızlıca olacak bir olay. Hızlıca önünüze bir bereket düşüyor. Kafanız karışık, uzatmışsınız bir mevzuyu ama değil öyle yani. Düşündüğünüz her neyse ki para ya da iş konularıyla alakalı diyoruz. Dört yapraklı yoncayla bir topluluk içerisinde yüzünüzü gülerken görüyorum. Özellikle salı günü para konularıyla alakalı kocaman bir balığın üstünde 3 kişi oturmuş konuşma yapıyorsunuz. Ve bu konuşmalar aslında çok hayırlı konuşmalar. Hepsinin önünün açık olduğu bir para mevzusunu çözeceğiniz, bu para mevzusundan başkalarının da nemalanacağı görselleri var yalnız. Yani sadece size ait bir para değil ya da bir borcunuz var. Borcunuzu da buradan alıp o tarafa vereceksiniz. Özellikle burada çalışan değil de ticaretle uğraşan diye değerlendireceğim burayı. Çünkü büyük bir paranın paylaşılması durumu var. Ortaklı bir iş olabilir. Pazartesi ve salı, pazartesi haberi geliyor. Salı günden itibaren de bu konuya çizgi çekiyorsunuz. Para bölüşme, parayı alma, parayı dağıtma görselleri net olarak var falımızda. Hatta burada bir adak durumu da olabilir. Sanki bir adak adanmış. O adak da adakla alakalı dileğinizin de bu hafta gerçek olacağı görselleri var. Zaten pazartesi güzel haber, salı konuların çözülmesi, çarşambadan itibaren de çok rahat bir hafta iş ve para olarak bizi bekliyor. 9 rakamı çıkmış. Burada insanların arasındaki 9 rakamı aslında uzak yol planları yapabilirsiniz. Burada yapacağınız bir uzun yol planı var. Uzun uzadıya bir yol planı. İki kişiyle bu konuda anlaşıp konuşmaya, o yola çıkmaya niyet edeceksiniz Perşembe günü arkadaşlar. Biraz böyle şişmiş görünüyorsunuz. Olur mu olmaz mı? Aslında biraz da diretme var burada. Gitsem mi gitmesem mi, ne gerek var dediğiniz bir yol mevzusu. Çünkü bunun kenarından bir para akışı da olacakmış gibi görünüyor. Ve siz burada sanki yanınıza bir kişiyi de alarak bu yola çıkacaksınız. Salı günü konuşulacak, cuma günü yola çıkacaksınız görselleri var falımızda.
Hafta sonu üstünüze iki kişiyi almışsınız, çocuğunuz gibi. Değer verdiğiniz iki kişi, karşınızda bir kişi. Gene basamak basamak 3 mevzu hallediliyor hafta sonu için. Bir yere giderek, birileriyle görüşerek üzerinizde taşıdığınız kişilerin, iki kişinin 3 işi, sizin de olabilir bunun için ama 3 işi eşinizle birlikte hallettiğiniz görünüyor. Bu eşinizin de değil. <laughs> Bu çocuklarınızın olabilir. Ve zaten bir tanesi çok dik başlı, maraz doğurabilir hafta sonu çocuklardan bir tanesi. Ama bir şekilde hanenizde yapmanız gereken 3 görev var. O 3 görevi de tamamladığınız görselleri çıkıyor. Şimdi bu hafta parasal konularda sadece salı ve cuma günü tıkalı. Tıkalı da şöyle, cebinizden çok para çıkabilir. Eğer çalışmıyorsanız özellikle. Ya da harcadığınız para kaybolabilir ya. Öyle yani bir çalışmayanlar için de öyle bir görselimiz var. Kayıp olma ihtimali. İlişkilerde neler var? İlişkilerde aslında mesafeli, sakin, iki tarafında farklı konulara takıldığı görselleri var. Bu hafta biraz kendimiz ilişkiler konusunda pazartesi günü sakinliğimizi koruduğumuz ama önümüzde partnerimizin biraz sıkıntılı olduğu görselleri var. Çok önemsemeyeceğimizi düşünüyorum. 2 gün sonra, yani çarşamba günü aslında biraz tek başımıza kalmaktan rahatsızlık duyabiliriz. Burada sanki çevremizde hayalet gibi varla yok arasında bir kişi var. Bu eşiniz ya da sevginiz, dediğim gibi partneriniz olabilir. Biraz yalnızlık hissiyatımız bu hafta olabilir. Ayaklarımıza dolanmış, bakmakla yükümlü olduğumuz bir kişi var. Fakat ruhen yalnızlık bizi rahatsız edebilir. Çünkü tek başımıza görünüyoruz burada aslında. Çevremizdekiler de hayalet gibi görsellerinde çıkıyor. 4 gün boyunca aslında böyle. Cuma günü sakinlik, cumartesi günü yalnız arkadaş topluluğu, akraba topluluğu, alabildiğine insan var. O insanların içerisindesiniz, çok keyiflisiniz. Sanki bir şeylere çizgi vurmuşsunuz, böyle iletişiminizin yoğun olduğu, bıdır bıdır konuşacağınız birçok insan olduğu görsel var. Cumartesi bu tarz, cuma cumartesi de diyebilirim aslında, bu tarz bir aile birliği, arkadaş birliği durumları olabilir. Eşler sırt sırta vermişler. Bir konuda küslük demek bu. Hafta sonu küslük yaşanabilir. Öncesinde bir konuşma, sonrasında küs kalma. Yalnız ilginç tarafı şu falın. Şimdi eşiniz küsüyor, karşısında birisi var konuşuyor. Siz küsüyorsunuz, sizin karşınızda birisi var konuşuyor. Hani aile içerisinde başkalarıyla konuşup birbirinizle konuşmayacaksınız gibi bir görsel. Ya da aile dışından başkalarıyla görüşeceksiniz, aile içerisinde iletişiminiz olmayacak anlamına geliyor. Hafta sonu zaten kafayı böyle başka bir yere çevirmişsiniz siz. Hani eş, çocuk, mucuk bir bırakın beni de ben gideyim der gibi böyle önünüzü açmaya çalışıyorsunuz. Kafanızda iki yol planı var. İkincisinden gene topluluk içerisinde bir planı uygulayacaksınız. Arkadaş topluluğu ya da akraba topluluğu, dediğim gibi yani hafta sonuna planlarınız tek değil, eşle de değil, daha çok sevdiğiniz insanlarla görselleri var arkadaşlar. Peki buradan neler var falımızda? Bir de buraya bakalım.
Mis. Görüyorsunuz parayı. <laughs> Şurada görebiliyor musunuz? Şurada bir para gelişi var. Okun ucunda bir para işareti var. Yani aslında bir para geliyor. Para bekliyorsanız buradan çıktı. Aileye doğru sanki böyle bir ip atmışsınız. Aileye doğru çekiyorsunuz. Ailede bir ödeme var. Salı çarşamba o ödeme için bir para gelecek elinize. Eşler arasında çok konu var, çok olay var. Çok yakın değilsiniz. Hatta siz eşinizi sanki şöyle elinizle böyle bir öbür tarafta dursan biraz der gibi de ittireceksiniz. Pazartesi, salı, çarşamba. Ondan sonra da aileye gelen çıkan, gelen çıkan o kadar çok insan var ki. Hani böyle sevgiliseniz şayet bir kenarda durup bu hafta benim aileye ayıracağım zaman bile diyebilirsiniz. Ortada bir A harfi çıkmış. <clears throat> Ortada bir A harfi çıkmış. Burada arada kalan insanların isminin içerisinde olabilir. Bana kalırsa bu hafta hani yalnız kalmak istemeyeceğiz ama yalnız sonrasında da yalnız kalmak isteyeceğiz. Böyle eş ya da sevgili bizi dürbünle izliyormuş gibi bir görsel var. Bir dur sen, benim halletmem gereken işler var der gibi onu böyle kenarda tutmaya çalışıyoruz görsellerde. Çarşambaya kadar dediğim gibi sonra bir küslük yaşanabilir. Basit kısa bir küslük. Ondan sonrasında da elimize sanki böyle bir silah almışız. Dışarıdan bir durum olacakmış gibi ailemizi korumaya çalıştığımız bir konuşma, görüşme yapabiliriz. Birilerine karşı cephe alma durumu da olabilir. Topluluk içerisinde birisine gıcık kapma, ona mesafeli olma durumu da olabilir. Ama girdiğiniz alan neyse orada silah elinizde kendinizi korumaya çalıştığınız görselleri var. Bulunduğunuz alanda hem mutlu görünüyorsunuz hem de birilerinden kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Burada gene bir A harfinden korumaya çalışma görselleri var. A harfi kimse bu hafta biraz o kişiye dikkat edin derim. Bir bilinmezliğin içerisinde sizin de kafanızı karıştıracak bu A harfi kimse. Evet, bence güzel bir hafta. Özellikle parasal, maddi, eğitim bu konularla alakalı güzel gelişmeler bizleri bekliyor. Biz terazileri bekliyor. Öyle de olsun. İlişkilerde de biraz kenarda dursunlar. Ne yapalım bu hafta? <laughs> Bu hafta da böyle olsun. Güzel dediklerim tabii ki önümüze düşsün. Yolumuzu aydınlatsın. Güzel bir hafta geçirelim arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. İyiler bizi bulsun bu hafta. Ne olur artık terazilere yeter. Ne olur ya. <laughs> Umuyorum, diliyorum, oldu diyorum arkadaşlar. Bu haftalıkta falımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki hafta kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.